Ders mi çalışıyorsun?
Hı?
Ben de gelebilir miyim yanına?
Evet.
Tamam.
Sana bana
Tamam.
buraya gel.
Ne çalışıyorsun bugün?
Bana.
Aa, bu ne? Bir çiftlik.
Nerede?
Bir çiftlik. Siraç, bu kim olabilir?
Dede.
Dede.
Benim de dedem var.
Anladım. Senin de deden var anneciğim.
Benim
Peki Siraç, senin kaç tane deden var?
iki tane var.
İki tane var. Bir tanesinin ismi ne?
Bu, bu dede.
Bülent dede. Ötekinin ismi ne peki?
Yaşa.
Yaşar. Evet, hadi bakalım şimdi. Siraç, bu ne olabilir?
Keçi.
Keçi.
Kendim vereceğim.
O zaman bakalım. Peki şu ne olabilir?
Benim o.
Şu.
Bu benim.
Tamam, oraya koy. Şu ne olabilir Siraç?
Bu kelebek.
Uçuyor. Kelebek, doğru. Peki şuradaki beyaz şey nedir? Pamuğa benzeyen.
Pamuk.
Nedir bu?
Bulut.
Bulut. Evet, doğru. Peki bu nedir? Sarı renkli.
Hı? Gün, güneş.
Şu. Güneş. Bravo sana. O zaman bir bakalım şöyle. Bir bakalım şöyle. Başka neler var?
Ben şu şu
Şu ne olabilir peki?
topta.
Traktör.
Topta.
Peki şu yuvarlak olanlar var ya şuradaki.
Hı.
Traktörün neyi bunlar?
Bu dönüyordu.
Dönüyordu. Neydi?
Bu dönüyordu.
Tekerlek olabilir mi?
Tekerlek.
Siraç, o zaman bir şey söyleyeceğim sana. Senin traktörün var mı?
Bak.
Peki bize gösterebilir misin?
Nerede?
Odanda. Bir traktörünü gösterebilir misin bize?
Bas.
Hadi bekliyorum burada. Hemen getir traktörünü. Onun da tekerlekleri var mı bir bakalım.
Bakın.
Koş bakalım. Getiriyor musun?
Ay.
Tamam, iki parça halinde getir Siraç. Zaten oradan geçmez. Getir onu. Kasasını getir baştan. Traktörü sonra alırsın istersen.
Ama ben bunu takacağım.
Tamam, tak. Aa! Kırmızı bir traktör. Siraç, peki senin traktörün tekerlekleri?
Burada.
Ha, orada.
Orada.
Başka? Başka tekerleği var mı?
Bu burada.
Orada da var. Tamam, görmüş olduk, evet. Bizim de traktörümüzün tekerlekleri varmış.
Bunu Bu.
Tamam, şimdi oturabilirsin.
Onun.
Evet.
Bunun.
Otur bakalım şimdi, devam edelim.
Bu. Onun işte.
Bakayım. Neresi?
Burada.
Aa, evet.
Çom, ben çomaya giyecektim.
Ha, çamura mı girecekmiş?
Buraya çomaya giyecek, giyecektim.
Anladım. Tamam. Siraç, o zaman bir bakalım başka neler var burada. Şu ne olabilir?
Civciv.
Civciv. Nasıl yapıyordu bu?
Ördek.
Bak bak.
Ördek.
Ördek. Tamam, bravo. Bakalım başka neler varmış. Siraç, şu ne olabilir?
Ben
Hani bu sabahları bir ses çıkartıyordu.
hı.
Ve biz anlıyorduk ki artık sabah olmuş. Artık güneş doğacak. Hadi bakalım. Neydi bu?
Başta onu çay.
Tamam tamam. Şimdi trak- traktörle sonra oynayacağız. Otur şimdi.
Ben bunu çay yapacağım. <laughs>
Neydi bu? Bir söyler misin bana?
Koyuyoruz.
Koyoz. Anladım. Tamam. Bir bakalım başka neler var. Siraç, bu ağaçta bu kırmızı kırmızı yuvarlak şeyler ne?
Umut.
Armut. Emin misin?
Evet.
Ama bak armuta benzemiyor sanki Siraç. Kırmızı renkli.
Benziyorum.
Benziyor.
Ben buraya çomaya giyeceğim. Giyiyorum.
Çamura giriyorsun. Siraç, bu elma olabilir mi?
Ay, ay bir.
Bir karıştırdın herhalde sen.
He?
Karıştırdın mı elma ile armutu?
Daha da karıştırayım.
E bu <laughs> burada karıştırmışsın işte, armut diyorsun buna. Elma bu.
Karıştırayım, karıştırayım.
<laughs>
Karıştırdım.
Peki o zaman Siraç, şu ne olabilir? Bak bir şeyden kaçıyor bu, korkmuş. Ne olabilir bu?
Fare.
Fare. Ne kaldı başka Siraç?
Kimden korktu?
O... Şu ne olabilir? O sanırım buradaki horozdan korkmuş, bak kaçıyor. Gördün mü? Horoz onu korkutmuş. O zaman Siraç, bu ne olabilir?
Nereden korkutmuş?
Evet, korkutmuş işte, bilmiyorum. Şu ne olabilir?
Kefe.
Ne?
Kefe.
Hindi.
Kın. Ay.
Şuradaki resmi incele. Hindi. Şimdi bakalım hangi hayvandan kaç tane var? Yanlarındaki boş kutucuklara yaz diyor. Bakalım şimdi burada ilk önce ne gösteriyor? İnek.
İnek.
Siraç, ben burada bir tane inek görüyorum şurada. Sen başka görebiliyor musun?
Seviyorum.
Bir gösterir misin? Ben göremedim.
Burada.
<laughs> Yok, onu saymayacağız. Burada resimde diyorum. Başka yok değil mi?
Yok.
O zaman inek bir tane. Bakalım onun yanında ne varmış? Hindi. Hindileri sayalım Siraç. Ben burada bir tane gördüm. Bir tane hindi. Sen başka görebiliyor musun?
Görebiliyorum.
Nerede? Bana gösterebilir misin başka hindi? Bunun, bu hindinin aynısı olacak.
Burada.
Onu sayma. Bunu kapatalım. Buradaki resimde başka hindi görüyor musun?
Görüyorum.
Gösterir misin bana?
Orada.
Tamam. İki hindi oldu. Başka görebiliyor musun? Sanki ağacın arkasında da bir tane var.
O ne?
Hangisi anneciğim?
Bu ne?
Hindi.
Bu ne?
Şu mu?
Bu.
Hmm, o da hindinin gıgısı.
<laughs> Nasıl yapıyor?
<laughs> Böyle sallanıyor yürüdükçe.
Yap, yap.
Böyle. Böyle sallı görüyor musun?
Görüyorum.
Nerede?
Burada.
Ben bir tane de şurada gördüm. Kaç tane hindi yaptı? Sayalım.
Aa, orada çıktı.
Bir, iki, üç hindi.
Çıktı.
Evet.
Buraya çıkmış orada.
Hı hı. Şimdi sıradaki keçi. Ben bir tane buldum. Bir keçi. Sen başka görebiliyor musun?
Görüyorum.
Gösterir misin bana?
Bu da.
Bir keçi, başka?
Bu da.
İki, başka? Bir tane daha keçi var.
O da.
Onu saymıyoruz.
O da.
O ikinci keçiydi. Üçüncü keçiyi bulamadık. Bir bak bakalım nerede olabilir Siraç?
Yok.
Şurada. Üç tane de keçimiz varmış.
Şöyle. Orada.
Şimdi sıradaki neymiş? Tavuk.
Tavuk.
Tavukları da sayalım. Şurada bir tavuk.
Aa, kaçıyor mu?
Kaçıyor, evet. Ona sonra geleceğiz, tamam.
Hı, çok iyi.
Hadi bakalım. Bak bir tane de şurada var Siraç tavuk. Ben göremedim.
Aa, ağacın Da üstün bak.
İki tane tavuk. Başka yok. Nerede? Şimdi sıra horozda. Ağaçta mı?
Ağaçta.
Tamam. Ne varmış başka Siraç? Ördek.
Orada.
Ördekler kaç tane peki?
İki tane.
Nerede?
Da yüzüyor.
Yüzüyor mu onlar? Tamam. Bir şey...
Buraya nerede yüzecek?
O yüzmek istemiyor herhalde. Bak o dışarıda kalmış.
Hı.
Siraç peki kelebekler nerede? Ben bir tane şurada görüyorum.
Ben de göreyim.
Sen de gör.
O gördüm.
Başka nerede olabilir kelebek?
Burada.
Nerede?
Orada.
Kelebek başka?
Başka.
Burada mı?
Burada.
Tamam, çok güzel. Bir tane daha kelebek var ama o daha zor bir yerde Siraç, onu ben göstereyim bak. Bir tane de şurada kelebek var.
Yok.
Şimdi bakalım kuş. Kuşları soruyor bize.
Bak.
Kuşlar nerede Siraç? Ağaçta mı?
Altı.
Gösterebilir misin bana?
Burada.
Ha, burada. Tamam. Hemen kuşları da sayalım o zaman. Bir,
Bir, üç, dört.
iki, üç, dört, beş, altı.
Şimdi
Tam yedi tane kuş. Yedi tane kuş.
bunu da
Bizim kuşlarımız nerede?
burada.
Orada. Evet, bizim kuşlarımız da orada.
Bun, bunu da
Onu da saydım anneciğim. Toplam yedi tane kuş var. Son olarak ne kalmış? Fare. Fare neredeydi? Kaçıyordu hani. Horozdan korkmuştu.
hı.
Nerede fare? Horozdan korkmuştu hani.
Burada.
Evet, başka var mı?
Bak.
Bir bakalım bir baştan. Ben de gör. Ben bir tane gördüm Siraç, traktörün yanında. Bak, traktörün tekerleğinin orada. Bulabilir misin?
Buyurun.
Nerede?
Geldi.
Evet, orada işte.
Geldi.
Tekerleğinin orada. Bak, çamurlanmış galiba üstü. Üstü galiba çamurlanmış.
Nerede?
Burada işte.
Nerede çamurumuz?
Çamura girmiş bak.
Çamur. Dedem çamuru giydi.
Üstü pislenecek şimdi, annesi ona kızacak. Ne yapacak peki?
Nerede kızacak?
Ne yapacak peki? Eve gidince annesi ona diyecek ki sen neden böyle üstünü kirlettin diyecek. Fare ne cevap verecek?
Dedem verecek.
Ne cevap verecek fare? Üzülecek mi?
Üzülecek.
Hmm, o zaman neden üstünü kirletmiş?
Çok pisletmiş.
Pisletmiş mi?
Hı hı.
Siraç, bugünkü dersimiz de bu kadar.
Bu çamura girmedi.
Evet, onlar çamura girmemiş anneciğim. Onlar tertemiz. O zaman dersimiz bittiyse bana bir bay bay bir de öpücük isterim.
Yapabilir misin?
Hoşça kalın.